Eğitim Bir Sen camiasına hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah seçimden sonra görevi alacak yönetimin sendikamızı, bu camiamızı en güzel yerlere taşıyacağına kanaatimizi belirtiyoruz. Faaliyet raporumuz, Şubemiz Yönetim Kurulu Nisan iki bin on dört tarihinde olağanüstü kongreyle görevine başlamıştır. Memur ve yardımcı hizmetler için açılan görevde yükselme sınavına hazırlık kitabı temin etmiş, açıldı. Adilcevaz'da ise temsilcilik için bir yer ayarlandı. En kısa sürede temsilcilik binası açılacaktır.
Divan kurulumuza ulaşmış olan iki tane dilekçemiz var. İkisini sizlere takdim etmeye çalışacağım.
Değerli meslektaşlarım, bizler sendikamızda ve içinde bulunduğumuz milli eğitim camiasında yaşananlardan ve gelinen mevcut durumdan rahatsızlık duyan ve bunları bir anlamda, bir noktada olumlu manada değiştirebileceğine inanan ve daha iyi bir yönetim tarzı, daha sağlam bir duruş ve daha, daha sağlıklı bir bakış açısı ortaya koyabileceğine inanan eğitim camiası gönüllüleriyiz. Bizler ekip olarak eleştirmeyen ve hiçbir olumsuzluğa ses çıkarmayan, suya sabuna dokunmadan bütün dünyanın değişmesini bekleyen bir yapının ne İslami ne de demokratik olduğuna inanıyoruz. Aksine İslami gelenek, emri maruf, nehy münker ilkesi çerçevesinde yanlışların düzeltilmesini ve hayrın yaygınlaştırılmasını esas alır. Ra'd suresinin on birinci ayetinde şekillenen bir toplum kendisinde olan bir şeyi değiştirmedikçe Allah-u Teala da onu değiştirmez ilkesinden hareketle bireyleri inisiyatif almaya ve harekete geçmeye çağırır.
İkinci olağan genel kurulumuzun şehrimize, milletimize ve eğitim çalışma, çalışanlarına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bizler bu inanç ve bilinç ile yola çıkmış, kurulduğumuz günden beri kuruluş felsefesine sadık kalmış, özlük ve özgürlük mücadelesini hakkıyla yerine getirmede rüştünü ispat etmiş bir teşkilatız. Eğitim Bir Sen'in üstlenmiş olduğu sendikal misyon ve yürüttüğü çalışmalar tarifi mümkün olmayan bir önem arz ediyor. Bu misyonun sendikal çalışmaların takdiri rakip sendikacılara değil, üyelerimiz ve milletimizin teveccühüyle ölçülmektedir. Eğitim Bir Sen olarak bizler her zaman haktan ve adaletten yana olduk. Doğru işler yapmak kadar doğru yerde durmayı önemsiyoruz. Bizi rakiplerimizden ayıran en büyük özellik işte bu duruşumuzdur. Bugün Türkiye ileri demokrasi diye cümle kuruyorsa, geçmişin yanlışlarından arınıyorsa, millete rağmen Rağmenciler kaybediyor, sessiz çoğunluk sesini yükseltiyor, darbe ve muhtıra girişimleri eskisi kadar başarılı olamıyorsa, Eğitim Bir Sen'in, Memur Sen'in dik duruşunun çok ama çok önemli bir payı vardır. Kılık kıyafet serbestliği ile ilgili almış olduğumuz kararlar sonucunda kamuda başörtüsü serbestisi için on milyonun üzerinde imza toplanmış, büyük oranda toplumsal mütabakat sağlanmıştır. İnsanların kılık kıyafetlerine göre değerlendirilme dönemi sona ermiştir. Demokrasiyi karartma, millet iradesine kapatma girişimlerinde ortaya çıkan ve yüz binlerin katıldığı ortak akıl mitingleriyle sesini yükseltenler bizlerdik ve buna devam edeceğiz.
Ha buradaki arkadaşlar sırayı. Aa, diğer arkadaş aldı. Tamam.